Recording.
Bazı. Gönül ey sebebe. Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönül ey sebebe.
He? Bağlandınız mı? Tamam, ben çıktığım için bağlandınız. Doktor da mı düştü? Ne diyor? Hanımların dikkatine mi dedi? Ne dedi? Bir şey dedi.
Hop.
Hasan geldi.
Alo.
Alo.
Kanki geldin mi?
Geldim kanka.
Kanka ben niye siktir ettiniz lan?
Kanka dördüncü kişiyi almıyor. La dördüncü kişi ben olayım diye aradan çıktım. Bu sefer de,
Ben tahmin ettim kendi senin çıktığını.
bu sefer de grup dağıldı.
Sen ana vericisin dayı.
Group intercom connected.
Ben kime bağlandım?
Hepimize.
Hepiniz kim lan?
Gökhan da burada. burada.
Gökhan?
Buradayım kankam.
Ra- radar var ha.
Bence o ileride dedi,
Hasan?
Buradayım.
sağ, sağda bekliyorum sizi dedi. Öpeceğim dedi.
Kim?
Az önce geçip anons eden
Allah Allah öyle mi dedi?
bir şeyler söyledi. İleride sağda bekleyin sizi öpeceğim dedi. Bir şeyler söyledi.
Vay yavşak vay.
Şimdi biz burada üçümüz mü varız?
Evet.
Bu arada Gökhan'ın sesi kısık geliyor.
Heh, mikrofon dışarıda kalmış.
Ha şimdi oldu.
Oy.
Kanka demek ki üç kişi bağlanabiliyor.
Kanka dur, bağlanıyor. Daha önce bağlandık konuştuk.
Bağlandık ha.
Tamam bağlandığımızı ben de hatırlıyorum. Ama şu
Aa doktor ileride. Arkadaşlar Maraş'ın içinde şu dondurmacıda durak mı?
Burak.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Don dondurma yedik.
Sabah sabah.
Deli mi sikti oğlum bu soğukta?
Saat on bir la.
La sabaha öğleni değil oğlum, hava soğuk amına koyayım.
Durabiliriz. Dondurma boğaza iyi gelir.
İyi gelir kanka.
Ya bırak Allah seversiniz ya.
Üzeyir dondurma ısmarlayacakmış.
Neyse lan bu soğuk değil mi lan? Hele devam et.
Yavşaksın oğlum.
Ama bir yerde durup çay içelim ya.
Bir yerde durup çay içelim.
O dondurmacı güzel ha.
Gökhan.
Heh.
Çay mı içecek?
Çay çek.
O dondurmacının vardı sağında solunda çaycı.
Gir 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 gir.
Gir gir. <laughs> Hatırladım lan.
<laughs>
Ama onda Hasan yoktu.
Yok Hasan. Diyor, sağ, sağda, sağda diyor çay çek diyor.
Bundan ne koy?
Gir. Gir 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 gir.
<laughs>
<laughs>
İyi bir şey güzel.
Sen yoktu. Böyle. Gir. Gir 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 gir.
Şu e, Urfa'ya girişte çay çek dedik ya bir yerde.
He.
Bir köprünün altı şey altına girdik hani. Üst geçidin altına girdik.
Evet.
Orada.
O üst geçit gök üzerine gitsin o zaman.
Sen ne beni yaptın?
Yeşil yanıyor kankalar, basın.
Dua et.
Yandı mı?
Adam dua et kayıtta yoksa ben sana bir şey derdim.
Kayıtta mıydı?
Evet.
He ben onun gelirleri üzerine gitsin dedim.
Barış.
<laughs>
Sabahtan beri biz seninle yan yana gidiyoruz ya.
<laughs>
Niye gidiyoruz? Hele bir sor bakayım.
Niye?
Videomuzu çekiyor çünkü.
Vallahi mı?
Abi.
Allah razı olsun.
Sağlı sollu giriyoruz, giriyoruz. Sana iyilik yapıyoruz biz. Sen kalk burada bize köprünün de direklerini sok.
Mü- Mümin kardeşim. <laughs>
La la.
Tövbe.
Hasan hiç ağza da yakışmıyor lan böyle.
<clears throat> Zaten dün Cuma'ya da gitmedi o ya.
Niye?
Ha, dün, dün çünkü dün Cuma değildi.
Şerefsiz dün niye gitmiyorsun lan Cuma'ya?
<laughs>
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Demek ki ben de gitmemişim.
Sen evde ne geziyordun oğlum dün?
Dün cumartesi, ben cumartesi günleri çalışmıyorum ki.
<clears throat> Ama ben niye cumartesi günleri fullüm lan?
Ne bileyim ben. Ben ayda bir gidiyorum cumartesi. O da sadece öğlene kadar. Bir gün.
Maşallah Allah esirgesin. Darısı da bana olsun.
Amin.
<laughs> Şu Koçi'de bir tane motor alak ya. Yazdık çocuğa.
Ne olurdu benim olsa. Nolila.
Ha?
Nolila orada Nolila.
Parmak tokuştu. Ben çok susadım.
Bir yere durur çay içerik.
A- aşırı susadım o da.
Ya orada kafe gibi orası ya. Şu dondurmacı.
Şu sanayinin girişindeki değil mi?
He, sanayinin girişinde değil. Geçince sağda.
Şu lüks bir yer.
Şu sağda Hasan, şu sağda bir tane şu sağda bir tane Opet vardı ya. Girişte sağda.
Yoktu.
Oğlum var ya sağda hep
Vardır.
Yoktu. <laughs> Vallahi bana bir şey girecek onun.
<laughs>
yok lan bir şey girmeyecek sana, merak etme. O Opet'te durabilir. Şu çevirip susadım ben. Senin yüzüne arabanın arkasına girdi. Ha, ha.
Ha.
Yavşak.
Cello.
Gir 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 araya gir gir. Gir lan.
Giremem.
Lan gir sen B M W'sin sen.
Giremem. Aha girebilir.
Sen B M W'sin, her yere girebilirsin. Bu arada Hasan, Gökhan Yavşak dedi ki ben bir tane B M W alacağım dedi.
Ha canım.
E dedim.
Ha. Hasan'ın eline vereceğim mi dedi.
Onu dedi zaten de.
Ha.
Yani seni aram seni aramıza almayacağız dedi.
Motoru verecek oğlum. Evet. Gökhan.
Kim o? Ben mi?
Açtım sana ben B M W hediye edeyim, bunu siktir edek gruptan.
<laughs> Tabii B M W'ciler bakmıyor abi diğer gruplara.
O zaman şu anda biz Hasan'ı siktir edek. O, onun B M W'si var, bizim yok.
Oğlum benimki eski, bu B M W sayılmaz.
O düştü artık B M W'den.
Bu artık <laughs> yavaş yavaş S Y M oluyor, parçaları S Y M'den değiştiriyorsun.
<laughs> O yarı S Y M sahibi, yarı B M W.
Hadi canım.
Hatta buna şey diyebiliriz.
Onun pa-
B M S. <laughs> S Y M'nin S'si.
B M W B M W yok B M W S.
S B M.
He olur.
Ya biraz kibarlaştırın ya. Ana kadın ne güzel araba sürüyor eli uzaklarında.
B M S Y M.
Şimdi S Y M'den ne taktın sen buna?
Valla gaz kolu taktım. Fren komple kütüğünü taktım. Düğme kütüğünü taktım.
Uyuyor mu ki?
He?
Uyuyor mu?
Uydurduk kanka. Abi frenlerine hastayım bunun ya, bak bak. Integra'da böyle bir fren yok.
Düşüyordum lan. Şu benim direksiyonu sana taksak olur ha.
<laughs> Şerefsiz ya.
Hayır senin motora
Amına koyayım mı? Beni söldürüyor, konuştukça bu batıyor ya. Bana batıyor.
senin mo Hasan benim direksiyonu senin motora taksak lan.
He.
Şeref.
He. Hediye mi edeceksin?
Hediye, hediye edeyim sana. Gökhan bu çocuğun niye aklı fikri hep pislikte?
Oğlum adamın B M W'si var.
Ondan mı?
Evet tabi. Bak Ali Erken geliş bize konuşuyor mu? Niye? B M W'si var.
Ali Erken gel ki B M W mi lan?
He, B M W'ye biniyor. bin iki yüz G S'e biniyor.
G S bin iki yüz.
He.
Vay.
Hasan alırsa o da öyle olacak.
Ben de alacağım. İnşallah.
Ha o, anladım.
Hayırlısıyla.
Bu G S alıp Ali Erkengil'le takılacak.